Sayın takipçilerimiz, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kardak'taki S A T timini ziyaret etti. Akar, Doğu Akdeniz'de boylarını aşanlar var dedi. Akar'ın ziyareti Ege ve Doğu Akdeniz'de gerilim devam ederken manidar gönderme olarak yorumlandı. Bakan Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ile İzmir'deki ziyaretleri kapsamında Güneysat Grup Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu. Bakan Akar, S A T timlerinin bulunduğu bölgede S A T Komutanı Tuğamiral Ercan Kireçtepe tarafından karşılandı ve briefing aldı. Akar ve komutanlar S A T timleri tarafından gerçekleştirilen yüzer unsurlara yönelik tatbikatı takip etti. S A T Komutanlığı envanterindeki çeşitli tipte silah, sistem ve deniz araçları kullanılarak hedefler başarıyla imha edildi. Akar ve T S K komuta kademesi S A T unsurlarına verilen görevleri başarıyla tamamlayan personeli tebrik etti. Eğitimin ardından S A T personeli ve S A T kursu olan kursiyerlere hitap eden Akar, seçkin birlikleri harekatın yönünü değiştirebilecek, muharebe sahasını şekillendirebilecek stratejik güçler olarak nitelendirdi. Savunma ve askeri konuların yanı sıra Doğu Akdeniz'de gelişmelere de değinen Akar, her zaman söylediğimiz gibi biz barıştan, diyalogtan, siyasi çözümlerden yanayız. İyi komşuluk ilişkileri ve anlaşmalara, herkesin hukukuna saygılıyız. Ancak bunun yanı sıra ülkemizin, milletimizin hak, alaka ve menfaatlerini korumak ve kollamaksa son derece azimli, kararlıyız ve buna muktediriz. Asil milletinin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin akıl, bilim, anayasa, yasalar ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda milletinin emrinde görevinin başında olduğunu ifade eden Akar, binlerce kilometreden gelip burada rol kapmaya çalışanlar var. Hadlerini ve boylarını aşmak suretiyle bize ders vermeye ve bize yol göstermeye kalkanlar var. Bunları kabul etmemiz mümkün değil. Biz hür doğduk, hür yaşarız. Egemenliğimiz ve bağımsızlığımız için mücadeleye hazırız. Ama bizim tercihimiz diyalog ve siyasi çözümlerdir. Gerektiğinde de hakkımızı, alaka menfaatlerimizi koruyabilmek, bunları kazanabilmek için yapmamız gereken neyse bunları yapacağız diye konuştu. Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.